Suranlara çok selam eyle baba. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Geriye kalanların da münasip bir taraflarından öperim ha.
Ver ver. Aman dede hazır gitmişken şöyle bütün Avrupa'yı dolaş. Edirne'yi, Tekirdağ'ını, Kırklareli'ni her yeri gez yani.
Sultan, söyle kız, Edirne'de rahat dursun, karının kızının peşine düşmesin ha.
He. Duydun değil mi?
Ayşe de ellerinden öpüyor de.
Duyarsın değil mi dede?
De.
Hadi hayırlı yolculuklar canım. Çok öperim. Haydi hadi. Saklanacak delik arayın be. Deli Kadir gelir.
Kız, Sultan. Bak, şuradaki listenin şugarlığına bak.
Ne listesi be ana?
Kız memleketi en zengin iş adamlarının listesini yayınlamışlar. Pembe oradan baksın, kızına zengin bir koca bulsun diye.
Kız sen ölmeye mi ana? Hiç güleceğim yoktu.
Şimdi ben şunu şuradan bir yırtayım da hayırlısıyla bir saklayayım. Lazım olur. Hem de çok lazım olur.
Kız ana. Sen harbiden ciddisin yani.
Ciddiyim tabii. Kız bunların hangisi evli, hangisi bekardır acaba? Yazmamışlar kızım, böyle gazetecilik mi olur?
Kız ana. Vallahi tebrik ederim. Gazetenin ekonomi sayfası da koca bulan ilk karı olarak çöp çatanlar tarihine geçecek, bravo.
Dalga geçme benimle.
Boşuna bakma. Bilirsin ben Ferhat'ı severim. Ondan başka kimseyle evlenmem.
Sevsinler seni Ferhat'ını kız. Kız bir değil kızımı günahımı vermem be.
Ya ne gördün Ferhat'ımın be ana?
Kızım o ne güzel metro six olmuştu. Fıstıklar gibi aha para kazanırdı. Ne yaptı? Parayı tepti kalktı geldi. Kız şimdi bu değil de nedir?
Ya öyle deme be ana. Öyle para olmaz olsun.
Kız hiç para olmaz olur mu? Olsun olsun. Olsun olsun olmaz, olursa olur. Şimdi bak. Çulsuz diye ben seni kalkıp Ferhat'a vermem. Kime veririm? Zengin kocaya veririm.
Aman bir ana.
Allah Allah. Ya affedersiniz, hepinize bir sorum olacak. Ya bu ben miyim ya? Bu? He? İnanmıyorum baba ya. Ya ben hakikaten yaptım mı bunu ya? Ya ben para için bu kılığa girdim mi ya?
O sen değilsin oğlum. Belli ki başka biri. Huştun teki. İsim benzerliği sadece. Yoksa bu bünyenin delikanlı evladı para için metroda seksüel olur mu?
Zaten var ya bak bu bana hiç benzemez bile. Tüh. Seni.
Aferin.
Lan.
Alakası yok.
Sen.
Yalnız bir fırsatı kaçırmışım.
Heh.
Yanarım yanarım ona yanarım.
Ne fırsatı be?
Ya hazır zengin bir şarkıcı olmuşken Pembe abla da parayı görüp yalakalık yaparken arada Sultan'la evlenseydim be.
Ferhat, hiç merak etmeyesin. Senin eline daha ne fırsatlar geçecek be aslan yeğenim be.
Aa.
Ay ay.
Ay.
Alan doğru söyler abi. Sen de bu yetenek olduktan sonra ooo oy oy.
<laughs> Kardeşim.
Hepimiz gurur duyarız seninle canım torunum.
Sağ ol nene.
Çekilin be. Bu bünyenin evladını rahat bırakın. Benim oğlum o. Benim oğlum.
Aa, kıskanç.
Ali. Kıskandın mı abini? Gel buraya. <laughs> Gel.
Babam benim.
Benim esas oğlum sensin.
Ya, senin baban değil, benim babam ya.
Memleketin zengin kocası yola düşmüş gelir.
Günde 30 defa insan bir fala bakar mı be?
Kız Sultan. Bir kalk kız oradan. Şu Edirne'deki akrabaları bir arayayım diyorum. Babamı otogarda karşılasınlar. Allah göstermesin. Adam kaybolur maybolur bu yaşta.
Vallahi dedem otogarda şu kadar bir gacı görürse gacının peşine takılır gider ana.
Kız ayıptır ayıp. İnsan dedesi için öyle değil mi kız? Kız sen de gülme bakayım, yürü odana git haydi. Haydi laf dinleme burada. 31. Alo. Hayriye ablacığım, beni Pepe'dir. İyi, sen nasılsın canım? Kız abla. Babam saat 4'te otogarda olacak. Alın babamı a. <coughs> Hayriye abla sen işi bırak babamı. Bir sana bir şey diyeceğim. Bizim sultan der ki Hayriye ablaya bir sor der. İç oralarda der. Bana göre zengin bir koca var mı der. Yok kız. Vallahi ben uydurmam be. Vallahi sultan der bunu. Hayriye abla der be. Bana zengin bir koca bulsun der. Vallahi bildiği gibi değil ha. Bizim sultan maşallah maşallah çok değişti.
Ana nedir senden çektiğim?
Kız ne olur delirdin mi kızım be? Ayıp oldu kızım, kadının suratına kapadık telefonu.
Kız ana. Ben sana kaç kere dedim bana zengin koca arama.
Vallahi ben aramam. Kız Hayriye karısı dedi bulalım diye. Tozlamış kızım, al bunları tozunu. Ah Hayriye abla, nerede çıkarırsın bu zengin koca laflarını? Yani ayıp dedi bir şey vardır değil mi kızım? Tozunu al bunların. Anlıyorum.
Aa, Selim nereden gelirsin lan böyle?
Bizim pederi Edirne'ye akrabaların yanına yolladım da Fatoş'um otogardan gelirim.
Yoksa Edirne'ye karı bulmaya mı gitti seni kuduruk baban?
Öyle konuşma be Fatoş. Üzersin beni.
Lan kuduruk derken kötü manada şey etmedim be. Yani biz hepimiz ondan beter kuduruz be. Değil mi lan Selim?
Kız Fatoş. Deme kız bana, yerim seni, yerim kız seni.
Aa, hop hop. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? He? Ne işin var senin bacım yanında?
Abi
Tut.
Yanlışım varsa düzelt ama Ferhat, sadece konuşuruz burada be.
Ulan.
Aa, abi
Şaka şaka Allah'ın tırsık şoparı.
Ya.
Ama bir an önce evleneceksiniz, böyle olmuyor ha.
Ya.
Tabii canım. Babam veriyor da ben almıyorum. Hani ya ben?
Ver lan şu karanfili bakayım. Çok konuşma.
Ne yaptım be Ferhat? Ben o karanfili Fatoş'a veririm diye taşırım yanımda.
Sultan. Şahanem. Bak. Ne oldu Şahanem? Niye böyle üzgünsün?
Sorma be Ferhat. Anam gene kudurdu. Bana zengin koca bulmaya çalışır.
Aman be kardeşim. Senin bu ananın zengin koca bulma sevdası yüzünden gına geldi artık.
Anama bir ders vermek lazım Ferhat ama neyse.
Ferhat! Yunus'un sıpası! Senin ne işin var lan benim Ceylan kızımın yanında çekin.
Ya yapma be Pembe abla ya. Ya Sultan'la evleneceğiz biliyorsun.
Ben senin gibi çulsuza kız mı veririm be? Zengin zengin kocacıklara layık benim kızım. Sultan geçin bakayım içeri. Hadi.
Sultan.
Sen de işine hadi nar nar. Kara çocuk.
Ya.
Ayıp oluyor ama kardeşim. Ne işin var senin yeğenimin yanında? Evleneceksiniz evlenin, olmuyor böyle ha.
Ulan senin var ya ulan. Ulan ya Pembe abla senin de alacağın.